Bugün sizlere büyük borsalarda listelenmeden önce nasıl coinleri satın alabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bugün MEXC platformunda coin alıp satacağız. Peki neden MEXC platformunda coin alıp satacağız? Kısaca şundan bahsedeyim. Herhangi bir coin büyük borsalarda top ilk 5'teki 3-4'teki borsalarda listelenmeden önce MEXC gibi Gemcoin yani birçok coin'i içeren borsalarda listeleniyor. Dolayısıyla daha büyük borsalara çıkmadan önce buradan satın alımlarınızı yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bizim takip ettiğimiz birçok coin henüz daha diğer büyük borsalara listelenmeden MEXC üzerinde listeleniyor ve siz eğer merkezi bir borsa kullanıyorsanız ve Web3 cüzdan kullanmayı bilmiyorsanız, bir MetaMask'ınız yoksa veya bir Phantom cüzdanınız gibi Solana cüzdanınız yoksa direkt olarak ben borsa üzerinden alıp satarım diyorsanız bu borsa üzerinden küçük market cap'li 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon market cap'li projeleri satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten MEXC borsasının en güzel özelliklerinden birisi. Bu videonun başında bahsettiğim gibi nasıl büyük borsalarda listelenmeden küçük coinleri alabiliriz tarzında bir video çekiyor olacağım. Aynı zamanda buradaki ödül havuzlarından da yararlanarak yüksek karlar yakalayabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir örnek göstereyim arkadaşlar sizlere. Burada spot yerine geliyorum ve mesela spot bölümüne geldim. Henüz daha diğer büyük borsalarda listelenmemiş ama listelenme potansiyeli olan coinleri alabilirsiniz. Ben tamamen kendim kullandığım için burayı gösteriyorum. Farklı borsaları da kullanabilirsiniz ama ben listelenecek olan, daha doğrusu büyük borsalarda listelenme ihtimali olan birçok projeyi önceden buradan satın alıyorum ve diğer büyük borsalarda listelendikleri zaman oraya transfer edip orada 5x, 10x kar yakaladıktan sonra coinlerimi satıyorum. Buna mesela en ufak bir örnek şöyle verebilirim. Daha geçtiğimiz günlerde büyük borsalarda listelenen meme coinlerden birisi mesela Bonk diye bir coin vardı. Mesela bunun o diğer büyük borsalarda listelenmeden önce MEXC üzerinden yakalayabiliyordunuz. Mesela şu fiyatlardan hani buradan satın alabilirdiniz. Mesela buradan satın aldınız bunu, örnek veriyorum. Satın almak için de MXC'ye para yatırabilirsiniz. Ardından satın alıyorsunuz. Diğer borsalara yatırma mantığıyla aynı. Para yatırmak istediğiniz zaman sağ yukarıdan yatırmaya basıyorsunuz ve burada isterseniz kripto satın al deyip burada kredi kartıyla veya banka transferiyle yatırabiliyorsunuz. İsterseniz de kripto yatır deyip USDT vesaire Bitcoin, Ethereum yatıraraktan burada alım satım işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. MEXC dediğim gibi hani benim meme coin veya böyle düşük market cap'li coinleri almak için kullandığım bir platform arkadaşlar. Mesela bunu şöyle bir şeyden de örnek vereyim. NST diye bizim Traders diye kripto kemallerin mesela büyük piyasada etkili olan Türk kriptocuların coin'i var. Mesela bu coin MXC'de listelendi. Hatta şuradan da bakalım. Şöyle göstereyim sizlere. NST diyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada Ninja Squad Token diye burada listelendi. Listelendiğinde fiyatı 2,5 dolardan listelenmiş ve şu an 7 doları görmüş. Örnek veriyorum, bu coin yarın bir gün mesela OKX'te veya Binance gibi diğer borsalarda listelendiği takdirde siz buradan mesela 5 dolara aldıysan Binance'da vesaire orada diğer büyük borsalarda 20 dolara 30 dolara belki de çıkacak ve oradan siz karlar yakalayabileceksiniz. Ama şunu unutmayın, hani kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece mantığını anlatmaya çalışıyorum. Burada düşük market cap'li coinleri yakalayıp diğer büyük borsalarda satabilirsiniz. Onun dışında MEXC üzerinde token airdrop bölümü var. Bakın yukarıda. Token airdrop bölümüne geldiğiniz zaman çok düşük market cap'li coinlerin birçok airdrop yaptığını göreceksiniz. Çünkü cap'li düşük bütçeye sahip projeler burada kendi reklamlarını yapmak için airdroplar düzenliyor. Mesela bizim kanalda tanıttığımız Telegram airdroplarından birisi olan Goats burada bir airdrop yapmış ve hazırlanıyor aşamasında. Onun dışında yine alt taraflarda Supra gibi diğer farklı tokenlar var. Bunlara gelip buradan katılmak için kaydol diyorsunuz ve kaydolup burada ödül havuzlarına vesaire katılabiliyorsunuz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Onun dışında yine burada şu an devam eden süper otomobil çekilişi diye bir şey varmış. Araba çekilişi yapıyorlar gördüğünüz gibi ve bayağı bir ödül havuzu, 12 milyon dolarlık bir ödül havuzu falan var. Burada ücretsiz kayıt ol dediğiniz zaman etkinlikte burada al sat yaparak, hacim kasarak, coin alıp satarak puanlar ve ödüller kazanabiliyorsunuz. Hani buralarda bakabilirsiniz. Yani borsaların etkinliklerini kullanın her zaman. Bunu her zaman her videomda söylüyorum. Borsalar zaten kullanıcı çekmek için birçok etkinlik yapıyorlar. Siz de bu etkinlikler sayesinde para kazanabilirsiniz. Ki biz bu kanalda önceki videolarımızda 100 dolar, 200 dolar vesaire kazandığımız birçok borsa etkinliği var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında sadece token airdrop kısmı değil, etkinlikler bölümünde de birçok etkinlik var arkadaşlar. Mesela şöyle etkinlikler bölümüne geldiğimde zaten burada görüyorsunuz. Alt taraflara indiğinizde de bir sürü etkinlik olduğunu yine göreceksiniz. Ödüller var, işte 800 dolarlık ödüller, 100 dolarlık bonuslar vesaire. Bunların hepsini buradan değerlendirebiliyorsunuz. Ama bizim burayı kullanmadaki ana temel amacımız dediğim gibi hani spot olarak MetaMask üzerinden bir şey almaya üşeniyorsunuz veya kullanmak istemiyorsanız bir borsadan alayım istiyorsanız böyle bir borsadan düşük market cap'li coinleri alabilirsiniz. Tabi burada düşük market cap'li coinler çok da düşebilir. Yani çok düşük market cap'e sahip olduğu için ufak bir para girişiyle yükselebilir veya ufak bir satışla da düşebiliyorlar. Onun riskinizi sizin almanız lazım. Ben herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Fırsat var. Bunları değerlendirebilirsiniz burada. Yine alt taraflarda etkinlikler, ödüller vesaire bulunmakta. Ben aşağıya buranın linkini bıraktım. Eğer siz de gelip hani ben düşük market cap'ten bir coin yakalayayım ama hani ben gidip Phantom cüzdanı kullanıp işte Dex Screener kullanıp oraya para yatırıp falan daha sonrasında borsada listelenmesini beklemek istemiyorum diyorsanız hani buradan da alabilirsiniz. Almak için de aşağıdaki linkten geldin, MEXC hesabını oluşturdun, giriş yaptın, yatırma kısmına bastın. Burada istersen kripto satın al deyip belli bir komisyon ödüyorsunuz ama burada bir banka transferi veya kredi kartıyla yatırabilirsiniz veya direkt kripto yatır deyip kripto para yatıraraktan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela USDT seçtin, yatırım ağını seçiyorsun falan. Normal işte kripto para yatırma şeklini değerlendirebilirsiniz. Bilmiyorsanız kripto para yatırmayı çekmeyi kanalda bir sürü video var. Burada yatırma kılavuzu falan da oluşturmuşlar. Hepsini değerlendirebilirsiniz. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben GUI diye bir coin tutuyormuşum elimde. 17 dolar değerinde. Bir de Art Rate diye bir coin de varmış. Mesela 10 dolar değerinde. Mesela bunlar Ve THL de aynı şekilde 50 dolar değerinde THL'm varmış. Yani bunlar mesela diğer büyük borsalarda olmayan ama bu borsalarda listelenmiş olan coinler. İlerleyen bir günlerde bunların herhangi birisi o borsalarda listelenirse buradan 5x 10x kar yakalamayı hedefleyeceğim. Yani siz de bu şekilde hani MEXC borsasını kullanabilirsiniz. Etkinliklerine katılın kesinlikle. Bir sürü etkinliği var. Aşağıya linkini koyacağım zaten. Değerlendirebilirsiniz. Zaten MEXC güvenli ve yıllardır bu piyasada olan borsalardan birisi. Çekim işlemlerinizi veya cüzdan kısmına çekime bastığınız zaman burada istediğiniz kripto para cinsinden istediğiniz adrese para çekimlerinizi tamamlayabilirsiniz. Haberiniz bilginiz olsun. Göstermek ve tanıtmak istedim. Hani bilgilenin diye. Düşük market cap'li coinlerden alabiliriz. Bize borsadan almak istiyoruz vesaire diyenler için değerlendirebilirsiniz. Linkler aşağıda var. Videoyu beğenin. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.